Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars'ta ikinci bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bu ikinci bölümümüzde neler olacak, neler olmayacak. Videoyu düzelttim arkadaşlar, bazı şeyleri düzelttim. Neyi düzelttim diye sorarsanız görünüm değişti, kasma değişti, az çok kasıyor ama değişti yani, kasma da artık çok yok. Hemen şöyle zırhlarımızı alalım. Ben de tabii azıcık kasma olacak da sizde olacak mı bilmiyorum. Bize Iron kılıç çıktı, çok şanslıyız. Bakalım bu. Abi adam hemen şey yapmış lan. Atladı lan adam. O zaman. Abi gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Buradakiler pro çıktı arkadaşlar. Low çıkmadılar. O zaman şuraya şöyle yol yapacağız. Abi bir baktım hepsi nasıl çıkmış ya. Şuna bak. Anında çıktı adamlar ya. Ha, şurayı kuralım şöyle. Evet, ben videoda olduğum için burada atlayasım. Yani bir blok koyarak atlayacağım çünkü ortada bir dayımız var. Şu adam pro ya. Uf, son anda atladık. Ben geliyorum o adam gidiyor. Ben geliyorum o adam gidiyor. Bu ne ya? Oha, adam buraya nasıl atlamış lan? Tamam ben de atlarım da. Şuna bak. Hani aykırı böyle bir şey. Blok alamıyoruz mu ya? Bir blok lazım. Arkadaşlar blok heh. Çıktı ama vermedi. What the fuck say? Risk alıp atlayalım mı? Blok gelmiyor. Düşersek de en baştan yine oynarız. Ana atladım lan. Atlanıyormuş valla. O sana nasıl vuracağız ya? Aha adam yok oldu lan. Onun... Arkadaşlar bize ne lazım? Blok. Blok lazım ya.
Tamam. Aha. Toprak var. Beyler kassak toprak geliyor o zaman, dur. Hemen ortaya gidip adamları gireceğiz. Lag'dan sonradan geldi herhalde. Anayın. Arkadaşlar o adam nerede? Gel lan. Gel lan. Oo. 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 Adama bak. O doş çıktı adam. Atamıyor ki geri zekalı. Gel lan. Takım işareti verdim de salak. Oku yere atıyor adam. Lan geliyor mu gelmiyor mu lan? Vuracağım şimdi ağzına ha. Vurayım. Oo! Godoş çıktı adam. Adam yürekli çıktı. Adamın öldürdük. Arkadaşlar bu biraz kısa oldu gibi bir şey oldu. Ben o yüzden bir el daha oynayacağım. Hemen bir el daha oynayalım. Bakalım ikinci Skywars bölümümüzde neler olacak? İkinci oynayışımızda neler olacak? Şu an televizyon açık, sesini kıstım. Video izliyorum. Linnes diye bir sağ bek oyuncusu Galatasaray'a gelmiş arkadaşlar. 3,5 yıllık imzalamış. Evet. Şimdi onun haberleri çıktı. Neyse bakalım ikinci Skywars bölümümüzde neler olacak. Oo, hiç sevmediğim yer geldi ya. Ben burada iyi değilim ya. Low'sun sen. Ben kartopuna ihtiyaç duymuyorum. Oba. Hemen blok çıksaydı hemen giderdim ortaya, biliyor musunuz? Hemen giyelim. Giy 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 giy. Gelsinler elimdeki o kılıcı görsünler, korksunlar, kaçsınlar. Pardon. Aşağı düşüyordum. Aman abi geliyoruz. Şşş, gelme oğlum. Abi vuramadı geri zekalı.
Gelmeyin lan. Abi ok da yok ya. Of. Şunu yapmak zorundayım arkadaşlar hemen. İşini açalım bakın böyle şeylere girdim. Wow, ben işte şurada. Tamam. Işığımızı açtık. Doktor Burak var arkadaşlar. Vay godoşlar. Dayı gel dayı. Dayı. Batuhan ne oldu Batuhan, arkana bak. Batuhan'a bir kodum uçtu ya. Aha Doktor Burak. Oo, Burak oyunda. Evet. Vay lo. Gel lan buraya. Adam 1000 kere vurdum ya. Lan Godoş niye kaçıyorsun lan? He? Abi vuruyor mu, işlemiyor. Görüyor musun? Bak bak bak. Öldü. Öldürdük. Başka Doktor Burak kaldı. Evet. Burak abi. Burak abi özür dilerim. Sana bunu yapmak zorundayım. Çünkü bu benim videom. Burak abi. Önünde eğiliyorum. Türkiye'nin birincisi ama. Woo, kazandık. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.